Herkese selamlar, ben Hüseyin Emre. Bu videoda hurdadan elli T L'ye almış olduğum bu amfiyi inceliyoruz. Hadi videoya geçelim. Evet, öncelikle cihazın arkasını inceleyerek başlayalım. Hemen çeviriyorum şöyle. Burada iki yüz yirmi volt girişi, ses çıkışımız, e, ayak switch'imiz. Ayak switch'i ne oluyor derseniz, ayak pedalı diye bir şey var bunda. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama sesi kapatıp açmaya yarıyor sanırım. E, mikrofon girişlerimiz var iki tane. Ve Made in Turkey yazıyor. Türkiye'de üretilmiş. T A iki bin dört yüz Digital Echo adında. Genelde bu camilerde falan eko yapması için kullanılan amfilerden sanırım bu. Hurdadan aldım elli T L'ye. Uygun fiyatlı olduğu için çalıştırabilirsek çalıştırmayı deneyeceğiz. Çalıştıramazsak bu potansiyometreleri ve diğer komponentleri değerlendirmeye çalışacağız. Şurada power tuşumuz var. E, Digital Echo yazıyor. Yine model numarası var. Hemen bir prize takıp deneyelim. Çalışıyor mu? Prizimi alıyorum şöyle. Hemen fişe takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradaki sarı lambamız yanmaya başladı. Şimdi, e, üstünü açalım. Sonra da bir deneyelim. Hoparlör takmayı deneyelim. Hoparlör ve mikrofonu test edelim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bir görmüş olalım. Evet, üst kapağı kolayca açılıyor. Vidalarını takmamışlar. Şu şekilde açıyorum. Kapı açtığımızda iç devre bizi karşılıyor. Şu anda enerji var. Dikkatli olmam gerekiyor. Enerjiyi hatta keseyim şuradan. Enerjimizi kestim. Şöyle çeviriyorum. Ee, burada bir trafomuz var. iki yüz yirmi volt girişi olan bir trafomuz bulunuyor. E, trafodan doğru doğrultucu devre, devre elemanlarıyla doğrultulmuş. Ve burada amfinin komponentleri bulunuyor. Hepsi eski düzen. Hiçbir S M D parça yok. Hepsi yüzey montaj parçalar. Şurası Eko'nun falan yapıldığı işlemci bölümü sanırım. Sürücüler bölümü burası. Ee, şimdi bir deneyelim. Elimde şöyle bir mikrofon var. Bir yaka mikrofonu bu. Yaka mikrofonun ucunu normalde normal mikrofon üç buçuk milimetre jack vardı. Buna dönüştürücü bir parçayla şöyle uzun jacklara da dönüştürebiliyoruz. Mikrofon girişime takıyorum.
Mikrofon girişini, mikrofonumu taktım. Fakat hoparlör için şöyle bir şey yapacağım. Hoparlörüm de bu. Bu da bir eski televizyon hoparlörü. Hoparlörümüzü de şuraya eksi ve artı kutuplarına çıkışın tak-, takıyorum. Evet, montajımı sağladım şu anda. Burası ses çıkışı bölümü. Şöyle görebilirsiniz de. Output bölümü, şurası da input bölümü. Bu şekildeyken hemen bir enerjimizi verelim. Mikrofondan konuşmayı deneyelim. Gerçekten sesi yükseltebiliyor muyuz? Enerjiyi veriyorum. Evet, şu an çalışıyor. L E D'ini de göstereyim şöyle. Sarı L E D'imiz yanıyor. Hemen üflüyorum mikrofona. Evet, herhangi bir ses alamıyoruz. Anlaşılan o ki arızalı bir cihaz. Arızalı olması benim için önemli değil. Zaten elli liraya aldım. İçindeki trafo bile zaten elli liranın üstünde bir fiyatı olacağı için benim için her türlü kar oluyor. Şuradaki potansiyometreleri söküp değerlendirebilirim. Fakat burada ilgimi çeken bir durum oldu. Şu normal P C B kartı, devre kartı. Fakat altında bir kart daha var. Görmüş olduğunuz. Bantla yapıştırılmış buraya zamanında. Bu kartı da bir çıkaralım bakalım. Şurayı bir sökelim komple, bir görelim. Arızayı çözebiliyorsak alt tarafında ona da bakalım. Ee, çözebiliyor muyuz? Zannediyorum ki şu altındaki bunun yedek kartı. Bu kart bozulduğunda yedeğiyle değiştirebiliyoruz olabilir. Yani yoksa niye bunu boşuna koysunlar buraya? İlginç bir düşünce. Hemen şunu bir sökelim. Sonra videomuza devam edelim. Evet, potansiyometrelerin şu dış kaplarını sökerek başlıyorum. Böyle çektiğimizde geliyor zaten. Burada, e, somunları var. Bunları da bir karga burnu yardımıyla hemen sökelim. Evet, potansiyometrelerimizi söktük. Şimdi, e, kartımızı çıkarabiliriz buradan. Şöyle kartımızı bu tarafa doğru çekiyorum. Kendime doğru. Evet, kart boşa çıktı. Şu potansiyometrenin de tamir edildiğini buradan görebiliyoruz. Daha önceden buraya kablo ile ek yapılmış. Şu alttaki P C B'yi çıkarmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir P C B kullanılmamış bir devre kartı. Tek katmanlı bir devre kartı. O zamanlar demek çift katman teknolojisi çok kullanılmıyordu.
Evet. Devre kartımız bu şekilde. Alt kısmını da görmek istiyorum. Alt kısmında da tamir olduğunu görüyorum. Burada da bir şeyler, bir işlemler yapılmış. Şöyle yakından göstereyim. Burada da yine kabloyla tamir yapılmış bir takım işlemler bulunuyor. Evet, multimetremi getirdim ve kısa devre konumunu aldım. Şimdi çıkışa gelen kablonun sağlam olup olmadığını tespit edeceğiz. Çıkış uçlarından birine değdiriyorum probumun bir ucunu. Diğer ucunu da diğer çıkış ucuna değdiriyorum. Burada kablonun sağlam olduğunu, sürekli olduğunu anlıyoruz. Diğer ucunu deniyorum. Diğer ucumuz da sürekli. Aralarında kısa devre var mı? Yok. E, çıkış kablomuz sağlammış. Fakat burada bir işlemler yapılmış. Bu işlemin ne için yapıldığını anlamaya çalışırsak şuradaki sanırım ses sürücüsü bu. Bunun ucundan, ortadaki ucundan nereye vermişler onu? Trafoya vermişler. Trafodan direkt olarak bunu beslemişler. E, ayrıca şurada bir köprü var. Yeşil olarak gördüğünüz. Bu köprü de bakıyorum. E, sanırım ortak negatif uçla şu nereye gidiyor? O da maviye gidiyor. Biri negatif, biri eksi köprülemişler burada. Bu da ne yaptığını anlayamadım. Bu kartta sanırım bir problem yok. Fakat şu kart, asıl sürücülerin bulunduğu kart arızalı olabilir ki bu arızalıysa e, sanırım çözemeyiz bu problemi. Artık bu entegrelerden kalmadı piyasada. Çok eski bir ürün olduğu için. Şunun şurasında bir oynama olduğunu gördüm. Şöyle bunun etiketini kaldırmışlar. Hemen onu da göstereyim. Şöyle karga burnumu alıyorum. Etiketin şöyle kaldırılmış olduğunu gördüm. Bu etiketin altında çipin, yani bu işlemcinin e, mor ötesi ışıkla yakılabilen bir e, hafıza diski mi diyeyim? Tam olarak açıklayamıyorum. Ama oraya mor ötesi ışık verildiği zaman veya güneş ışığı gördüğü zaman bu çipteki veriler silinebiliyor. E, bu da çipin silinip tekrar yazılabilir olması anlamına geliyor.
E, bu etiketin kaldırılmış olması bunun arızalı olabileceğini gösteriyor. Keşke kaldırmasalarmış. Gün ışığı gördüğünde bozulabiliyor çünkü. Evet, böylelikle de iç yapısını da görmüş olduk. Bir amfinin içinde neler var. Bu sanırım bir cami amfisi. Ee, böyle eski parçalar varmış. Artık bunları değiştirip yeniliyorlardır muhtemelen ama bu şekilde bir sürü eski çipler. Toshiba'nın, işte farklı markaların Malezya'da üretilmiş çipler. Farklı farklı bir sürü çip bulunuyor. Burada da şu sarı olanlar sanırım kondansatörler, eski tip S M D'ler bulunmadan önce kullanılan. Dirençlerimiz ve kondansatörlerimiz var. Bu şekilde. Şurada e, okuyayım. yetmiş, yetmiş sekiz sıfır beş C T entegresi var. Entegre diyorum pardon, transistörü var. Şurada da bazı transistörlerimiz var. İki tane kondansatörümüz var giriş filtrelemesi için. Cihaz bu kadar aslında. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bu kadardı. Kısa bir video oldu. Tamir edemedik. Çok uğraşmak da istemiyorum. Eski bir cihaz. Tamir etsem de kullanamayacağım zaten. Ee, içindeki trafoyu vesaire parçaları değerlendiririm en fazla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.